E, İsmim Güven Sadi Sunam, profesörüm. E, Medipol Bahçelievler Hastanesi'nde üç yıldır göğüs cerrahisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Genç hastalar, özellikle otuz yaş grubu hastalar, özellikle astımı olan hastalar, özellikle e, kadın hastalar göğüs ağrısıyla bana müracaat ediyor. E, deştiğimde, e, konuyu derinleştirdiğimde bu ağrısının bir aydır olduğunu, çeşitli e, tedaviler aldığını ama ağrısının geçmediğini ifade ediyorlar. E, tabii ki biz yaptığımız incelemelerde biz de baktık ki bu hastalarda geçmişinde bir ay önce ağrının ani bir öksürükle başladığını ve e, öksürük olduktan sonra birkaç sağlık kuruluşuna müracaat ettiğini, ağrı kesici aldığını, e, çekilen filmlerde bir teşhise gidilemediğini anlatıyorlar. Tabii biz hemen aklımıza öksürüğe bağlı kaburga kırığı geliyor. Tabii ne yapıyoruz? Hemen tekrar bir tomografiyle geniş bir detaylı inceleme yapıyoruz. E, kaburga kırığını ortaya koyuyoruz. Tabii hasta hemen memnun oluyor sebebini bulduğumuz için. Tabii burada bizi en önemli irdeleyen konu bu kaburga kırığı bu genç yaşındaki bir kişide niye oluştu? Kişiler günlük hayatlarında hep kapalı ortamdalar, stres altındalar. Özellikle gençler. Sokağa çıkmıyorlar, güneş görmüyorlar ve muhtemel bunlarda kemik yapılarında zayıflamalar olduğunu tespit ettik. Ve bu zayıflamalarda da en ufak bir e, öksürük gibi bir hadisede kaburgasını kırdığını. Çünkü travmaya çok maruz kalmıyorlar. Ama öksürüğe sık sık yakalanıyorlar. Neden yakalanıyorlar? İşte zaman zaman sigara kullanıyorlar. Toplum içerisinde kalabalık ortamda bulunuyorlar. Solunum yolu enfeksiyonuna yakalanıyorlar. O zaman da öksürdüklerinde kasları güçlü olduğu için özellikle dördüncü kaburgadan sonraki kaburgalarında çıt diye bir ses geldiğini hissediyorlar. Tabii biz bu konuların üzerine çalıştıkça, detaya indikçe kişilerin bir yandan ağrılarının kesilmesi, ikinci tedavi olarak da mutlaka bu kemik zayıflığının tedavi edilmesi gerektiğine karar verdik. Hatta bu yüzden yatırdığımız hastalarımız bile oldu. Hastanede yattılar, tedavi gördüler. Yani bizim önerimiz, eğer göğsünüzde bir ağrı varsa ve öksürük sonrası oluşmuşsa kaburga kırığını atlamayalım diyoruz. Toplumumuzda şu var, sigara alışkanlığının çok arttığını görüyoruz. Sigara alışkanlığı kanser sebebi olarak günümüzde en önemli etkenlerden biri olarak karşımıza çıkıyor ama şunu da unutmamalıyız ki güneş görmemek, stres altında kalmak kanser sebepleri arasında o da ilk sıralarda yer alıyor. E, genellikle şunu görüyorum, herkes bana şunu soruyor. Hocam kelle paça çorbası içelim mi? Kemik suyu içelim mi? E şimdi kolajen çok önemli. Kolajen üzerine çok çeşitli internette yayınlar da var. İnsan hemen ulaşabiliyor. Çeşitli medikal haplar da var. E bizim yapmamız gereken kolajenden bol besinler tüketmek. Tabii bunların en başında tavuk suyu ve kemik suyu geliyor. Eskiden köy tavuğu pişirdiğimizde tavuğun suyunda böyle bir jöleleşme olurdu. Kemik kaynattığımızda yine jöleleşme olurdu. İşte kolajen bu. Tabii biz yani sabah akşam e, Her öğün kolajenli bir çorba içsek gene bu eksiğimizi tamamlayamayız. Onun için medikal preparatlara zaman zaman ihtiyaç duyuyoruz. Ben diyorum ki bir güneşe çıkalım, ikincisi hareket edelim, üçüncüsü mümkün olduğu kadar zehirli ajanlardan uzak duralım ve temiz hava, bol gıda.